Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün görevlerimizi yap ka yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu kadar görevimiz kalmış. Eşten beş savaş kazanacağız dostlarım. Bir de bunları yapalım. Madem aşamalı yapacağız ama bu dokuz seviye üstü değil. Ondan dolayı şey yapalım dostlarım. Hmm. Rastgele bir harita açayım o zaman ben. Hızlıca oynayalım. Mesela Hockey Bravo oynayalım. Görevimizi dostları tamamlamış oluruz. Gördüğünüz gibi e, ben bunları aldım. Biriktireceğim dostlarım. Bayağı bir ona geldikten sonra bilmiyorum. Belli değil yani. Sezonun gitmesine bağlı. O zaman hemen ilk maçımıza başlayalım. Hızlıca. Evet. Bu arada dostlarım Hockey Bravo güzel ama iyi oynamak gerekiyor ve hızlı savaşçılar lazım. <clears throat> Evet. Biz bence alırız ya. Şöyle hemen rozetimizi de verelim. Vur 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 vur. Oo, çok iyi attı o. Dostlarım çok iyi attı ha. Dostlarım şimdi ultiyi şöyle atıyorum. Vuruyorum. Yendik lan. Çok kolay oldu. Üçüncü gol atalım da. Bitsin şu maç. Ben atıyorum. Gol. Dostlarım bu maç bence çok kolay oldu ya. Tamam. Tekrar oynatmamız lazım dostlarım çünkü görevimiz var. Hızlıca başlayalım maça. <clears throat> Dostlarım dediğim gibi sezonun gitmesine bağlı. Eğer sezonun gitmesine az kaldı ve ben efsanevi açamadıysam büyük ihtimalle o ödülleri size video ile beraber hızlıca açarım. Aa, Surge ışıklı var dostlarım. Evet dostlarım, bu arada Surge ışıklınız hayırlı uğurlu olsun. Bugün Surge ışıklı, ışıklıyı kazandınız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ben de aldım. Aldığımı gösteremedim tabii mecburum. Şöyle hızlıca öldürelim onu da, ölmedi ya. Hayır hayır hayır. Öldük. Ee, bu sefer iyi oynuyorlar ama. Evet dostlarım, bu sefer iyi oynuyorlar. Topu tutun. Tuttular. Vurun şuna. Güzel. Oğlum ne yapıyorsun ya? Şöyle vurayım. Tamam, Surge gitti. Surge gitti. Oli'yi vurmayacağım. Oli, Oli, Oli bırak beni. Oli bırak beni. Oli bırak. Abi gole ilerleyecek bunlar. At şunu ultiyi. Vurdum şuraya ultiyi. Tamam. Bak benim, benim ateşim duvarlar. Ne yaptın? Niye kendini kapa? Aa, dur. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya hipnoz etti beni ya. Attılar ya. Allah kahretsin. Ya abi Oli çok garip ya.
Dostlarım Oli'yi hiç sevmiyorum. Hipnoz ediyor ultisiyle milleti. Ben de Oli'yi alsam. Ya bir bırak beni ya. Abi attılar. Mermim de olmuyor. Uf, dostlarım ultiyi attım. Kapattı kapattı. Vur vur vur. Birini öldürelim. Birini öldürelim. Ay attı lan. Abi onu ben zannettim tuttu bizimkiler. Aa gittik. Neyse dostlarım, tekrar oyuna görevim vardı zaten. Yapalım, onda sıfır kupa yedik. Bu arada dostlarım dediğim gibi orada diğer eğer diğer e, Brawl Stars videomu izlediyseniz dün attığım Brawl Stars videosunu veya önceki gün orada yorumun or, o, o videonun yorumunun altına şeyi yazabilirsiniz. Hangi karakteri açmamı istediğimi gizemlerden. Oğlum senin belanı versin ya. İş başa düştü. Uğratacağız şöyle. Hayır hadi. Vur vur vur. Ah be. Dostlarım. Aa attık, güzel güzel güzel. Dostlarım bir dakika bir videoyu durduracağım. Dostlarım gördüğünüz gibi maçı kazandık. Ee, benim şu an videoyu bir durdurmam lazım. Annemler geldi. Sonra videoyu tekrar açacağım. Açma. Dostlarım bu arada bir şey fark ettim. Bu arada Oli'yi açabiliyormuşum. Ben Oli'yi açmak isterdim ama dört tane e, destan saçım kaldı. Onları da maxlasam çok iyi olur. Ondan dolayı Meeple'ı açalım. Meeple'dan sonra da Oli'yi açarız zaten. Ay elli elmasım olmuş dostlarım. yirmi sekiz elmasa Meeple açabilirim. Ama hiç gerek yok. Oli'yi açarım yirmi sekiz elmasa. On sonra öyle öyle gidiyoruz zaten. O zaman dostlarım biz görevlerimizi yapmaya devam ederiz ama videoyu durdurmam lazım. Evet dostlarım kaldığımız yerden devam edelim. Ee, burada gördüğünüz gibi dört tane hediyemiz birikti. Bunlar da öyle işte. Elmasa kadar gidelim dostlarım. Elmas nerede var mesela? sekizde on elmas var. Hmm, biriktirelim elmaslarımızı. Sizce dostlarım hangi kostüm almamı istiyorsanız söyleyin. Şimdi size dostlarım bir şey. Aa, bu ne? yüz doksan dokuz elmasım melodi. Gerek yok bence. Kostümler. Katalog. Ha. Dostlarım buradan bir savaşçı seçin. Mesela ben Edgar'ı, Edgar'ın ama kostümü var. Mortis. Yok. Pardon Mortis diyorum. Leon. Tamam evet, evet Mortis. Dostlarım sizce Mortis'in hangi kostümünü alayım? Yorumlara yazın. Ona göre elmas biriktireceğim. Ve o kostümü alacağım sizin için.
Yani ben Serseri Mortis'i alacağım. Benim için ama. Ama Mecha Mortis'i alsam daha güzel olur. Yani Mecha Mortis de güzel. Seviyorum hem. Neyse siz e, yazın işte Mortis'in hangi kostüm almamı istiyorsanız. Ama Süper Ender değil dostlarım. Ya Destansı ya Gizemli zaten var mı ki? Gizemli yok değil mi? Aynen. E, Mortis'in gizemlisi yok yani, ondan dolayı ya Destansı ya da efsanevi kostümünü açmamı istiyorsanız onların hangi kostüm olduğunu yazın. O zaman dostlarım hemen bir maç daha atalım. Ondan sonra kaydı bitireyim. Video yani yedi dakikalık oldu biliyorum. Biliyorum dostlarım, video kısa oldu, yedi dakikalık. Yani bilmiyorum, on, on dakikaya girsin bakalım, ona göre bakacağız. Vur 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 vur. Tamam, kale ilerliyoruz az daha. Tamam. Ben de verdik. At. Ya of, tamam. Gel bana, gel bana gel. Lan gel bana. Aldım topu. Aa, attım attım attım. Spot teşekkürler ya. Evet şimdi ulti atıyoruz dostlarım, ulti vuruyoruz. Ay ulti attık tekrar yanlışlıkla. Tamam, güzel ilerliyoruz şu an, çok iyi ilerliyoruz bence. Öyle ultiyle attık. Evet, bu maç da kolay oldu dostlarım. Diğer maç biraz daha zorlayıcıydı bana göre. Evet. Eşimiz de o sırada kırk sekiz kupa oldu. Ve evet dostlarım, eşten görevimiz bitti. Artık o zaman istediğimiz savaşçıyı seçebiliyor muyuz? Bir bakalım. İstediğimiz savaşçıyı seçebiliyoruz ama dostlarım ben az kupalık bir savaşçı seçeceğim. Çünkü Edgar'ın kupası çok okey. Brawl'da oynanmaz o. Şöyle hızlıca inelim aşağılara. Colette'le oynayalım dostlarım. Ben Colette'le ne zamandan beri oynamıyorum yani. Hiç oynadığım gibi bir şey değil. Merak ediyorum dostlarım. Hiç oynamadım Colette'le. Acaba Colette'le nasıl oynanır falan hiçbir bilmiyorum. Deneyeceğim. Duyduklarıma göre galiba uzaktan daha çok vuruyormuş Colette. Hani Piper gibi. Öyle biliyorum. Deneyeceğiz işte bu maçta. Uzaktan bayağı iyi vuruyor. Evet, yakınlaşınca daha az hasar veriyor. Fark ettim. Tamam, atacak kendi. Aa, bana attı. Güzel. Dostlarım şimdi uzaktan vurduğu için ultisi. Oo, ultisi çok iyi bak. Ama abi bizim adamlar oynamıyor ki. Ama Spike'daydı, top kaptırdık. Son anda tuttuk. Güzel.
Hayır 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 öleceğiz. Hadi. Aa! Abi üç ve bir attı. Canları çok az kalmıştı ya. Neyse bizimkiler öldürür diyecektim ama tamam, ultim gitmedi inşallah. Şimdi burada basacağım ultiyi. Tekrar basacağım. Vuracağım buna. Vurmama da gerek kalmadı. Şöyle kenara atalım. Lan Shelly ne zaman doğdu? Gidiyor gidiyor gidiyor. Spike sen onu yakalarsın diyecektim. Yakalayamazsın. Tamam, Gray'ı öldüreceğiz. Vurdum. Ultiyi de attık. Olsun. Zaten son goldü. Kolaydı ya. Abi Colette'le çok iyi oyun oynuyormuş. Ben Colette'le oynarım güzel. Ben Colette'in kupasını en iyisi bayağı bir yükselteyim ya. Onu da maxlamak isterim öyle. O da şuralara gelsin. Dostlarım on dakikaya girdik. Bir maç daha atabilir miyiz bilmiyorum. Zaten elmasa yaklaşıyoruz. O sırada bir maç atabilirsek çok güzel olur ya. <clears throat> on beş dakikaya geçmemeli çünkü dostlarım uygulamadan çekiyoruz. <coughs> Evet. Vur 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 vur. Oo, uzaktan çok iyi vuruyor. Ne soktu? Jack atmış. Nine Jack. Ultiyi şöyle atarım adama. Oğlum atamadı ya. Kahretsin. Oo, öleceğim öleceğim öleceğim. Geldi bana. Oha, Kitty iki atladı dostlarım. Yoksa girmezdi o. Kitty iki atladı. Yoksa onu atamayacaktım ben. Koş. At bir şey de at ya. Canım çok az. Ah be. <clears throat> Attınız mı? Aa, attılar. Pizza, I am good pizza. Bir maç daha bence atarız ya. Atar mıyız? Atarız atarız. Bir maç daha atarız. <coughs> Dostlarım elimden geldiği kadar size video atmaya çalışıyorum. on dört veya on üç abone olmuşuz. Güzel. yirmi abone hedefimiz. Lütfen abone olun, hızlıca yirmi abone olalım. yirmi abone olursak elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağım size videolarımı. At. Abi niye kendimiz atmaya çalışıyoruz? Ay. <clears throat> Tamam. Dostlarım. E, top nerede? Ha. Şöyle. Koltuğun ultisinden kaçtık. Güzel güzel. Şunu da şöyle bir ulti giriyordu az daha bak. Az daha giriyordu dostlarım o. Can doldurayım. Abi niye ben? Niye sorma sayfa? Güzel güzel dostlarım güzel. Ölmeden attı golü. Tam öldürüyordu beni sekiz bit. Koş. Attık. Oha, Charlie havada kaldı. Aa, daha ikinci golü mü attık? Ben daha fazlasını attık diye biliyorum. Attık. Tamam. <clears throat> Dostlarım bir kere falan ölmüşümdür herhalde. Öyle planlıyorum. Bakmadım neyse. Ee, bir maça daha yeter mi acaba? Yeter herhalde. iki dakika kalmış. Sanırım yetmeyecekmiş gibi geliyor. on üçüncü dakikadayız. Tamam, elimden geldiği kadar iyi oynamam lazım. Yoksa dakikamız yetmeyecek. Videoyu baştan başlatmak zorunda kalacağım. Yeni görevler yapacağım. Bir de o kadar görev biriktirdim. Tamam abi, bu maç çok zorlayıcı olacak ya. Tamam, hızlı oynasak bitiririz. Hızlı oynasak bitiririz. Attım. Tamam. İlk golümüzü attık. Allah. Güzel, iki gol kaldı. iki gol kaldı. Öldü, öldü. Atalım bunu da hızlıca ultiyle. Bu maç daha kolay oldu sanki ya. Vur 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 vur. Kap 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 kap. At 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 at. Evet dostlarım, dakikamız yetti. on dört dakika kalmıştı. Daha maç atamam çünkü on beş dakika biter büyük ihtimalle. O zaman dostlarım bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoma bir dahaki videoyu beklemeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.